Sevgili Kilis Lisesi öğrencileri, sevgili öğrencilerimiz, uzaktan eğitim programında sehpadan bir tahta yaptık. Evden size ulaşmaya çalışacağız. Bu zor günlerde mutlaka evde kal sloganıyla derse devam etmeliyiz. Hepimiz için sağlık çok önemli. Dolayısıyla sizlerin de evinizde mutlaka uzaktan eğitimle çalışmalarınızı devam ettirmeniz gerekmekte. Bugünkü konumuz karmaşık sayılar işleyeceğiz arkadaşlar. 10. sınıftaki arkadaşlarımız için geride kaldığımız bir konuydu. Karmaşık sayılar konusunda konumuz şöyle başlıyor. Hatırlarsanız ikinci dereceden denklem konusunda denklemlerimizi çözerken mesela x kare artı 1 eşittir 0 gibi bir denklemi çözemiyorduk. Çünkü x kare eşittir eksi 1 olamaz demiştik. Ya da başka bir bakış açısı getirirsek delta diskriminant dediğimiz şey sıfırdan küçük oluyordu. Dolayısıyla reel sayılarda çözümü yoktu. Ama nerede çözümü var diye soracak olursak işte karmaşık sayılarda çözümü var. Karmaşık sayılar arkadaşlar simgesi bu şekildedir. Kompleks sayılar denilebilir İngilizce olarak. Karmaşık sayılar konusunda önce bir tanım yapalım. Karmaşık sayıları C karmaşık sayılarını şu şekilde algılayabiliriz. Z eşittir A artı B'yi biçiminde A ve B'nin bir reel sayı olduğu, bakın x kare eşittir eksi 1'i gerçek sayılarda çözüme ulaştıramamış olan biri burada sanal düşünüyor. Yani i kare eşittir eksi 1 üzerine bir uzay inşa ediyor. Bu şekilde bir karmaşık sayılar ifadesinden bahsedebiliriz. Şimdi karmaşık sayıları kullanırken şuraya tekrardan dikkat edecek olursak z eşittir a artı b'yi biçiminde bir karmaşık sayıdan bahsediyoruz. Böyle ifade edilirler. Buradaki a kısmı karmaşık sayıların reel kısmı demek olur. Bu şekilde ifade edilir. Şuradaki bi denilen kısımda da b kısmı arkadaşlar karmaşık sayının sanal kısmı. Başka bir deyişle imajiner kısım denilir. Yani im z şeklinde yazılır. O da hangi harftir şu anda? B'dir. Buradaki de hangi harfti? A'dır. Yani biraz daha olayı açacak olursak size bir z karmaşık sayısı yazacak olursam 3 artı 4i biçiminde olsun. Buradaki karmaşık sayının reel kısmı 3'tür. Sanal kısmı da görüyorsunuz 4'tür. Ne demiyoruz? 4i demiyoruz sevgili arkadaşlar. Sadece 4 olarak kullanıyoruz. Karmaşık sayıları şu anda böyle tabir etmekteyiz. Bunları düzlemde göstermek istersek Düzlemde gösterimi bildiğiniz üzere aslında daha önce analitik olarak ortaokuldan da hatırlayacağınız kısım x ekseni ve y eksenini biz burada karmaşık sayılarda reel eksen, burasını da sanal eksen, yani az önce söylediğim başka bir deyişle imajiner kısım eksen olarak söyleyebiliriz. Mesela bir tane Z1 karmaşık sayı ası aldım 3 artı 5i biçimde. Biz bunu nerede göstereceğiz düzlemde, nasıl göstereceğiz derseniz aslında geçmişteki analitik düzlem bilginize dayanarak reel ve sanal kısım 3 ve 5 şeklinde olduğunu görebiliriz. Aslında kaça kaç noktası? 3'e 5 noktası reel kısımdan 3 birim, sanal kısımdan 5 birimi birleştirirseniz şu karmaşık sayımız Z1 yani 3 artı 5i olarak nitelendirebiliriz. Başka bir karmaşık sayı gösterelim. Mesela 1 eksi i biçiminde olsun. Aslında bunun da düzlemdeki gösterimi reel kısmı 1 olan, sanal kısmı bakın katsayıya bakacağız ona göre eksi 1 olan kısımdır. Yani reel kısmı 1 olup da sanal kısmı eksi 1 olacak kısımda şu şekilde bir Z2 karmaşık sayısından bahsedebiliriz. Peki şu soru gelir aklımıza. Z3 eşittir eksi 4. Bu bir karmaşık sayı mıdır? Duyar gibi oluyorum. Bu bir karmaşık sayıdır. Aslında yanında gizli 0i bulunan bir karmaşık sayıdır. Yani bildiğiniz düzlemde eksi 4'e 0 noktasıdır. Onu da göstermeye kalkışırsak eksi 4'e 0 noktası burası Z3 olarak karşımıza çıkmaktadır. Düzlemde bu şekilde gösteriyoruz. Peki devamında nasıl gelebiliriz ona bakalım. Tahtamızı, daha doğrusu sehpamızı silelim. Evet. Şimdi arkadaşlar az önce karmaşık sayıların düzlemde gösteriminden bahsettik. Şimdi de bizim için i'nin kuvvetlerine yönelme vakti. İ'nin kuvvetlerinden bahsedeceğiz. İ'nin kuvvetleri dediğimiz kısım az önce bahsettik aslında i'den. Şimdi i bir sayının, i gibi bir sayının birinci kuvveti zaten her zaman i'dir. Bunu biliyoruz. Bakın bu bir uzay diyoruz. Bu her zaman şunun üzerine temel kurulmuş i kare ne demekti? En başta söylemiştik, i kare eşittir eksi 1 demekti. Peki i küpün ne olduğunu öğreneceğiz. İ küp arkadaşlar şu i kare ile üslü sayılardan hatırlayalım. İ kare ile i'nin çarpımı i küp eder. Yani şu ikisini çarpsam ne eder? Eksi i eder. İ üzeri 4'e gelirsem ne eder? İ üzeri 4 de Bakın i küple i üzeri 1'i çarpsam eksi i kareden artı 1 edecektir. Şöyle bir dörtlü tema oluşturduk. Şuna bir dikkat edelim. Neden? Dikkat edelim. Şimdi i üzeri 5'i sorsam ne dersiniz? İ üzeri 5, i üzeri 4 ile i'nin çarpımıdır. İ'dir. İ üzeri 6 özellikle yanına yazdım, dikkat edin. Eksi 1. İ üzeri 7, eksi i. İ üzeri 8, artı 1. Ne gördük? 4'ten sonra 5'e geçince tekrar aynı sayıları, aynı cevapları vermeye başladığını gördük. Burada ne anlama geldi? Demek ki i'nin kuvvetleri 4'e göre şekillenmektedir. Yani 4'ün katları kısmında i'nin kuvvetleri şekilleniyor. Burada bizim neyi hatırlamamız lazım? 4'e bölünebilme kuralını da bilmek lazım. 4'e bölünebilme kuralı neydi? Son iki basamağının ne olması gerekiyordu? 4'ün katı olması gerekiyordu. Hatırlayalım diye söyledim. Peki ne işimize yaradı? Şimdi bize arkadaşlar i üzeri 18 gibi bir sayı sorulduğu zaman bunun değer olarak hangi değere denk geleceğini bulmaya çalışacağız. Nasıl buluyoruz? 18 sayısını kafanızdan yapın aslında. 4'e böldüğümüz zaman ne kaldı? 2. Bunun denkliğinin i üzeri 2'ye geleceğini, i karenin de ne olduğunu, eksi 1 olduğunu hatırlarsak i üzeri 18'in eksi 1 olduğunu bulmuş olacağız. Başka bir örnek. İ üzeri 1963 nedir diye sorulduğu zaman az önce söylediğim 4'ün katı olayını unutmayalım. 1963'ü 4'e bölmeyeceğim. Sadece neyi böleceğim arkadaşlar? Dikkat ediyoruz. 63'ü 4'e böleceğim. 63'ü 4'e bölmek için de daha hızlı hareket etmek açısından 63'ü 4'e bölersek aslında 4'ün katı ne var? 60 var. O zaman 63'ten 60'ı çıkarırsam bunun aslında i üzeri 3'e denk geldiğini göreceğim. İ üzeri 3'ü şuradan hatırlayacaksınız. Eksi i olduğunu da bulacaksınız. Böylece i'nin yüksek kuvvetlerini bu şekilde çözmüş olacağız. Başka bir örnek daha gösterirsem. Eksi 2019. Bakın eksi bir sayı sorduk. İ üzeri eksi 1 2019'da da yine mantığımız aynı arkadaşlar. Son iki basamağı düşünürsek 19'u 4'e bölüyoruz. 19'u 4'e bölersem ne kalır? Fark ediyorsunuz ki ne kalacak? 3. Ama ne var bu sefer? Eksi var. Peki hocam eksi olduğu zaman biz bunu nasıl çözeceğiz? Dediğinizi duyar gibiyim. Eksi 3 olduğu zaman arkadaşlar buna modumuz 4'tü ya hani. O yüzden dereceye 4 eklerseniz bunu artıya dönüştürmüş olacaksınız. Bu i üzeri 1'e denk gelecektir. İ üzeri 1 de neydi? İ idi. Bunu da bu şekilde çözmüş oluyoruz. Eksi olanları bu şekilde çözeceğiz.